Belki bu yüzden öyle sanıyorum. Çocukken bizimle camiye gelmeye heves eden, evde bizimle Allah yapan çocuk bir yaştan sonra gözden kaybolmaya başlar. Odasındadır, gelmez, artık çağırırsın gelsin diye. Onda şöyle bir şey gelişmeye başlar. Bu da Allah'ın yarattığı şey. Artık ailesi istiyor diye bunu yapmaktan özellikle rahatsızlık duyan bir yanı kişiliğinde belirmeye başlar. Çünkü doğan müstakil kişilik artık kendi sorumluluğunu kendisi alsın istenmektedir. Ya düne kadar özenirdi, gelirdi, giderdi, bizle beraber yapardı. Şimdi biz söylesek yapmıyor, özellikle yapmıyor. Bizim bir şeyi söylememizden özellikle rahatsızlık duyuyor. Yani kendi yararına da olsa biz, biz söyledik ya. Hayır. Nereden çıktı bu? Çocuk, eski çocuk gitti, yerine başka birisi geldi. E bütün hepsinde böyle. Demek ki Yaradan artık o çocuğa huzuruma geleceksin, benimle başlatacağın ve kuracağın bir iman irtibatı üzerinden gelmelisin. Artık anne baba onların etkisiyle yaptıkların geçmişte kaldı. Şimdi onların üzerinden yürüyen bu süreci sonlandırırcasına hilkatinde, onun yaratılışında Cenab-ı Hak bazı şeyleri değiştiriyor. Artık ebeveynine karşı onlardan duyduklarından haz etmeyen tepkisel, agresif bir tutum içerisine giriyor. Beni diyor rahatsız ediyor bana böyle bir şey demeleri. Çünkü bu andan sonra bu işi yapacaksa kendisinden bunu Cenab-ı Hakk'a duyacağı sevgiyle yapması isteniyor. Anne babasına duyduğu sevgiyle bu yolu yürüyemez. Hiçbir Cenab-ı Hak ile olan ibadet ilişkisi anne babaya duyulan sevgi üzerinden tamamlanamaz. Her bir kulun Cenab-ı Hakk'a ibadeti doğrudan Allah'a duyduğu sevginin sonucunda olmalıdır. Ve bu sevgi her şeyi bastırmalıdır. Anne babaya duyulan sevgiyi de bastırmalıdır. Öyle olmalı ki Rabbi ile bu kurduğu irtibatta aidiyetini keşfettiğinde, Rabbim benim, demek ki sen beni yaratan, var eden diye onun huzurunda el bağladığında, sahibin, Mevla'nın huzurunda duyduğu bu sevgi canlanmalıdır. Yeni bir şeyler yaşaman lazım. Bu halde devam edemezsin.
O yüzden hilkatini değiştirdik senin. Şimdi müstakil bir kişiliğe büründün. Yolun kalan kısmını böyle yürüyeceksin. Bundan sonra ya herro ya merro. Ya Cenab-ı Hak'la başlarsın bu yolculuğa. Onu nasıl yapacağım? İşte iki derstir konuştuğumuz husus. Şimdi Cenab-ı Hak ile tanışma vakti. Mükellefiyet, Cenab-ı Hak ile tanışmanın adımıdır. Nasıl kanunla tanışıyoruz? Düne kadar kanun bizi hiç tanımıyor, saymıyor. Gidiyoruz, annen nerede diyor. Senin velin de olacak. O günleri hatırlıyor musunuz? Ne kadar rahatsız edicidir. Bir imza bile atamıyorsun kendi anın namına oraya. Baban da gelsin, annen gelsin. Diyor keşke bir on sekizime girsem de artık kendi imzamı kendim atsam, hesap açacaksam açsam, ehliyet alacaksam alsam. Bu artık bir adam olarak tanınmak demek. Devletin sizi tanıdığı an, devleti tanımanız, onu da sizi tanıması, artık müstakil bir kişilik olarak kararlarınızı kendiniz alabilmeniz. Bunun bir zevki, kıvancı, hazzı var. Kendini hissedersin. Biliyor musunuz? En büyük bu hazzın doruk hali, alemlerin Rabbi katında tanınırlık kazanmak. Onunla tanışıp, Ya Rabbi bu kez huzuruna ben olarak geldim. Camiye gelirken babamın elinden tutarak gelmedim. Kendim kendimi getirdim. Benim buraya gelmem için kimsenin teşvikini görsün de beni beğensin diye her şeyden sıyrıldım. O yüzden bu reaksiyonel tutum önce bir belli bir izolasyona da gitmek istiyor. İstiklalini kazandığını ispat etmek için, rüştünü kazandığını ispat etmek için bir dönem özellikle yapmıyor. Bak siz dediğiniz halde yapmayabiliyorum. Niye? Yarın yaparken şunu hissetmek istiyor. Huzuruna varacak Cenab-ı Hakk'ın, bugün ben bunu sırf senin için yapıyorum. Artık annem babam için yapmıyorum çünkü onlar için yapmadığımı gösterdim. Bunu da göstermek istiyor. Bu iman ile ibadet arasındaki imandan ibadete doğru giden müstakil sürecin doğum anıdır.
Bir miktar böyle izolasyonun olması, bir miktar, bir miktar agresifliklerin oluşması, nasıl sütten ayrılırken çocuk bunu yaşıyor, bir miktar stres oluyor, huzursuzluk oluyor. Yani sütten yemeğe geçerken anne sütün, anneden irtibatının kesildiği an. Şimdi bu kez şahsiyeti itibariyle anne ve babasından irtibatını kesip, bu ilişkisizlik anlamında demiyorum, kişiliğini artık kendi yönetmesi anlamında diyorum. O süreçte de bir miktar stresin yaşanması, bir miktar huzursuzlukların olabilmesi mümkündür. Doğum anı sancılıdır. Bundan sonra yapacaksam diyor, bunu ben Allah için yapacağım. O bakımdan çocukluk dönemindeki hususları ilga etmiş olmuyoruz. Ama düşünün ki iş arkadaşınız Cenab-ı Hak'la doğru düzgün irtibatı yok. İbadetlerle de doğru düzgün ilişkisi yok. Onu nasıl davet ederim? Önce Cenab-ı Hakk'ı tanımaya davet ederim. Allah'ı konuşurum onunla. Cenab-ı Hakk'ı konuşurum onunla. Bir an ona ibadetleri anlatmam. Günden güne namazı, orucu, haccı, zekatı. Önce bir Cenab-ı Hakk'a sorumluluk duysun. Ondan sonra ben Rabbimle nasıl bu irtibatı yaşayacağım, bunların yollarını bana göster desin. O ana kadar, gelinceye kadar Cenab-ı Hak'la tanışması lazım. Benim üzerimden Cenab-ı Hak'la ilişki kurmayacak ki, kendisi doğrudan bu ilişkiyi başlatacak. Rabbini tanıdıkça sevecek ve sevdikten sonra Cenab-ı Hakk'a yakınlaşmanın yolunu arayacak.